Bu konuşmamı bir hoca kardeşime yönelik yapmıyorum. Aynı şekilde bir hoca efendinin ilminden, çalışmalarından istifade ettiğini düşünüp onun ders halkalarına bağlanan mümin kardeşlerim için de yapmıyorum. Çünkü hem hoca kardeşlerimin hem bir hocaya adeta intisap edip onun ilminden, irşadından yeterli istifadeyi yaptığını düşünen mümin kardeşlerimin ikinci bir insanın uyarılarına, irşadına çok bir ihtiyacı kalmıyor. Ya da o öyle düşünüyor. E, uyarıları, dışarıdan gelen sözleri de yanlış yorumlayabiliyor. Ne kastetti, ne demek istedi diye düşünebiliyor. Onun için özellikle bir hoca kardeşim, bir hocadan istifade edip ona uzaktan da olsa talebe olan kardeşim bu sözlerime muhatap değil. Nurettin Hoca abimiz, kardeşimiz son olayları nasıl yorumluyor diye merak eden kardeşlerime de bu sözlerimi ithaf ediyorum. Özellikle tekrar vurguluyorum. Sözlerim bir hocanın, bir hocayı dinleyenin önünde söylenmiş sözler değil, Nurettin Hoca'yı merak edenler için yapılmış bir istişare olarak anlaşılsın istiyorum. Değerli kardeşlerim, ümmeti Muhammed bin dört yüz küsür senedir, hatta İslamiyet Adem Aleyhisselam'dan beri on binlerce senedir hep imtihanlar içindedir. Şu yüz sene bir sorun olmadan yaşandı denemez. Neden? E Allahu Teala bu dünyayı sınamak için yarattı. Sabah namazında sınanıyoruz. Ramazan orucunda sınanıyoruz. Zekat verirken, vermemiz gerekirken sınanıyoruz. Kafirler topraklarımıza ve dinimize saldırdığında cihad edip etmeyeceğimiz açısından sınanıyoruz. Müslüman, Müslümanla bir arada iken de sınanıyor. Onun hocası ve bunun hocasının hocalar arası karşılaşması da bir sınamadır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çok açık anlaşılacak bir şekilde buyuruyor ki, وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً اَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Sadakallahul azim. Sizi birbiriniz için, yani insan insana, eş eşe, kardeş kardeşe, arkadaş arkadaşa, birbiriniz için fitne yaptık. Bakalım sabredecek misiniz? Ama Allah her şeyi görüyor. Bu ayetten çok açık anlaşılıyor ki bu dünyada neyimiz varsa ve neyimiz yoksa, varlıklarımız ve kayıplarımız her biri bir sınavdır bizim için. Değerli kardeşlerim, şimdi sözlerime başlarken diyorum ki Müslüman, Müslümanla fikir ayrılığına düşebilir. Ama Müslüman, Müslümana kafire düşman olduğu gibi düşman olmaz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen birisi ne yaparsa yapsın, hangi kötülüğü işlerse işlesin, sonunda Allah'ın cennetine girmeye aday olduğuna göre ebedi cehennemden çıkmayacak olan kafire denk tutulamaz. Bu kuralımızdır. Dünya kafirlerinin birleşip İslam'ı ve Müslümanları yok etmeye uğraştığı bir zamanda Müslümanı o kafirlerden daha tehlikeli gören hiçbir anlayış doğru değildir. Unutmasın kimse. Mahşer var, hesap var, sırat var, defterler açılacağı gün var. Bunu unutmayalım. Ona göre taraftar olalım, ona göre hakaret edelim, ona göre bu Müslümandır değildir diyelim. Biz kıyamet günü kaç vakit namaz kıldığımızla sınanacağız. Ama kaç Müslümanın gerçek Müslüman olup olmadığını bilip bilmediğimizle sınanmayacağız. Ona sınanacak olanlar ümmetin liderleridir. Halifesidir, müçtehitleridir. Bizim gibi sıradan Müslümanların görevi kim cennete girecek, kim cehenneme girmeyecek diye karar vermek değildir. Çok değerli kardeşlerim, sizden bir şey istirham etsem, acaba yerine getirir misiniz diye merak ediyorum. İnternetten, ansiklopedilerden, nereden araştırma imkanınız varsa bir inceleseniz, ta babamız Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar tartışarak sulh olmuş, arasını düzeltmiş insan duyulmuş mu hiç? Kaç kişi var ya da? Değerli kardeşlerim, araştırmamızı ikinci boyutuyla devam ettirmek istiyorum. Hani insanlığın ilk gününden bugüne kadar tartışarak Bir noktaya gelmiş kimse var mı? Bir güç kullanmadan sözle kimse anlaşmış mı dedik ya. İkinci noktayı soruyorum. Sosyal medya üzerinden yaklaşık on senedir herkes hemen hemen sosyal medya kullanıyor. Sosyal medya üzerinden din anlatan insanlar birbirleriyle tartıştığında bundan İslamiyet mi kazanmış, o din adına tartışan mı kazanmış? Onlarca, yüzlerce adı hoca, aydın, ne dersek diyelim, sosyal medyada fırtına estiriyorlar. Dinden atıyor, cennete kabul ediyor, cehennemden çıkarıyor, cehenneme sokuyor. Bundan din kazandıysa eğer, ki hocaların cami kürsüsünden on kişiye konuşmak için bile fırsat bulamadıkları yıllardan sosyal medyada fırtınalar estirme yıllarına geldik. Çok değerli mümin kardeşlerim, madem bu kadar sosyal medyayı kullandığımız, onu kullananlara değil de İslamiyet'e yarıyor. Niye cuma namazlarında camiler boşaldı? Niye çıplaklık yayıldı? Niye piyango bileti azalmadı? Niye kredi adı altında faiz bir puan geri gelmediği gibi kaç puan ileri gitti? Niye evlilikler devam etmiyor? Niye kadınlar ve erkekler kıyamet günü dirilip evliliğin hesabını vereceklerini düşünmeyip boş yere sebeplerle boşanıyorlar? Kim kazandı? İslamiyet'in kazanmadığı kesin ama yüz izleyicisi olan, YouTube'da yüz izleyicisi olan iki yüz izleyiciye çıktı.